Uzman aynı zamanda meslek anlamına geliyor. Yani kısacası altın bilezik anlamında zihninizde olsun arkadaşlar. Tamam mı? Yine uzman anlamında da bunu kullanıyoruz. Usta anlamında da bunu kullanacağız arkadaşlar. Cumhurbaşkanı dediğimiz zaman şu işareti C yapıp Cumhurbaşkanı. Artık mesela Cumhurbaşkanı'ndan ziyade başkanlık sistemi de geldi arkadaşlar. Şu devlet işaretini yapıp başkan işaretini yaptığımız zaman Cumhurbaşkanı anlamına gelmiş oluyor. Başbakan dediğimiz zaman daha önce de mesela vardı. Şu an ülkede pek yoktu. Artık kaldırıldı yeni sisteme göre. Ama işaret olarak yine devlet yapıp başkan işareti yapıldığı zaman başbakan anlamına gelmiş oluyor. Vali dediğimiz zaman parmaklarımızı açık, diğer elin üzerinde bunu yaptığımız zaman vali veya bunun başına V harfini koyup bunu da yaptıkları zaman yine bu da vali anlamına gelmiş oluyor. Kaymakam dediğimiz zaman ilçe, şu işaret arkadaşlar ilçe demek. İlçenin başkanı yani kaymakam olmuş oluyor arkadaşlar. Belediye başkanı V şeklinde yaptınız. Çapraz arkadaşlar aşağı doğru bu belediye başkanı. Yine şöyle de yaparlar. Belediye yapıp başkan işaret şu üstteki kişi anlamında başkanı. Mesela Malatya'dayız. İşte Büyükşehir Belediye Başkanı dersek işte Büyükşehir Belediye Başkanı. Üç parmak şöyle alnımıza dokunup Battal Gazi demek arkadaşlar. Battal Gazi Belediye Başkanı. Yeşilyurt dediğimiz zaman V şeklinde kulağımıza arkadaşlar şu şekilde yaptığımız zaman Yeşilyurt Belediye Başkanı dersek de arkadaşlar bu şekilde yapacağız. Muhtar dediğimiz zaman arkadaşlar mühür hareketini yapıyoruz. O da mühürü şu şekilde veya yapıp genelde muhtarlar yapar. Bu şekilde mühürleme hareketi muhtar anlamına gelmiş oluyor. General dediğimiz zaman asker yapıp direkt bu işaret. Videoda da gördünüz direkt bu paşa anlamında, general anlamında, rütbesi daha fazla anlamında arkadaşlar bunu yapıyoruz. Başında da zaten şunu tek yaparsak asker anlamına gelmiş oluyor. Subay dediğimiz zaman biraz daha arkadaşlar yıldızı generale göre az ama yine başında hareket var. Şu işaret arkadaşlar. Onda ne yapıyorduk? Bütün parmaklarla yıldızı gösteriyorduk. Subayda iki tane işaret ama başında yine asker işaretimiz var.
Evet, yine asker dedik. İşaretimiz bu. Jandarma dediğimiz zaman asker işaretini yapıyoruz. Bu sefer J'yi ekliyoruz. J. Jandarma. Ama başında yine bu asker işaretimiz var. Polis dediğimiz zaman iki farklı yaptıkları işaret var. Bir tanesi şu. Polis demek bir işaret olarak. Bu zihninizde kalsın. İkinci işaret olarak da V'ler iç içe geçirdiğimiz zaman bu emniyet anlamına da geliyor. Yine böyle de yaptığımız zaman polis ve emniyet anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Zabıta dediğimiz zaman bir işareti belediye ve Z harfini yapıyoruz. Bir diğer kullanılan işaret dili işaret parmağı boyundan aşağı aşağı doğru indirdiğimiz zaman bu da yine zabıta anlamına geliyor. Bekçi dediğimiz zaman elimizin pozisyonu bu. Şu kısımda şöyle dokunduğumuz zaman bekçi anlamına geliyor. Bazı zaman özel güvenlikleri de bu şekilde kullandıkları oluyor. Veya şu işareti yapar, özel polis gibi güvenlik anlamında da bunu bazı zaman kullandıkları olur. Ama da yine özel güvenlik anlamında veya özel işe, bu özel anlamına geliyor arkadaşlar. Özel ve bu. Ama direkt yapmamız bekçi anlamına gelir arkadaşlar. Şef dediğimiz zaman el parmaklarımızın pozisyonu yine bu. Diğer elimiz böyle şu şekilde. Yani çalışan kişilere ne yapıyor? Şu şekilde bakıyor yani. Şef. Müdür dediğimiz zaman ne yapıyorduk? İşaret parmağı burnumuza dokundurduk. Müdür. Müdür işaretini yaptık. Yardımı da ekledik. Ne oldu?
Yardımcısı.
Müdür yardımcısı anlamına geldi arkadaşlar. Müfettiş dediğimiz zaman parmaklarımız şu. Avuç içerisinde sağa sola şunu yaptığımız zaman müfettiş anlamına geliyor. Yine bu hesap soran kişi anlamında da arkadaşlar bu işareti yapıyoruz. Bilgimiz olsun. Öğretmenin işaretini biliyoruz. Bir işaretimiz bu dedik. Genelde de bu daha çok kullanılıyor ama yine bunu da bilelim. Bu da yine öğretmen anlamına gelmiş oluyor.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Hani siz öğretmenin işaretini gösterdiniz ya, hani serpmek anlamında nasıl oluyor?
Nasıl?
Serpmek. Serpmek, dağıtmak anlamında.
Yani dağıtmak, paylaşmak şu.
Serpmek hani.
Ya serpmek derken elinden bir şeyler serpmek. Eylem olarak yapıyorsunuz onu.
Ha.
Ama ben sizlere öğrettiklerimi sizler anlayın. Topluma mesela yayın dedim bu şekilde. Ne yapıyorsunuz? Öğrendiklerinizi çevrenize ne yapıyorsunuz? Yayıyorsunuz arkadaşlar. Yani serpmek de hocam. Yani neyi serpmek? Mesela bir tohum diyelim mesela. Onu serpmek isterseniz işte bunu alırsınız şeyden.
Dedim belki işaretleri aynıdır, o yüzden sordum.
Yok, bu serpmek hocam bu. Yani bu öğretmek, ışık vermek anlamına geliyor.
Mevla
Ben sizlere ışık veriyorum. Yani ne yapıyorum? Öğretiyorum.
Sizler ne yapıyorsunuz? Bunu yaptınız. Sizler de benim anlattıklarımı öğreniyorsunuz mesela.
Bu öğrenmek
Bunu yaptınız. Karşıya doğru bunu yaptığınız zaman öğretmek anlamına, kendinize doğru yaptığınız zaman da öğrenmek anlamına geldiğini bilelim arkadaşlar. Tapu dediğimiz zaman, şimdi aslında arkadaşlar direkt tapunun işareti şu iki parmak avuç içerisinde şu şekilde dokundurduğumuz zaman tapu anlamına geliyor. Buna dikkat edin. Tek dokundurduğumuz zaman üye demek arkadaşlar. Yani şu yine iki parmak ama üye. Ben senin hatta şu dernek demek derneğine üye olmak istiyorum derse bu. Ama şöyle yaparsa tapu. Veya sizlere şu şekilde anlatabilir. Ben de yeni ev aldım. Tapu git belge alacağım. Bak direkt belge. Ev belgesi anlamında arkadaşlar. Ama direkt işareti bu. Bilirler işitme engelliler. Direkt bunu yapmamız tapu olduğunu bilirler. Ben de ev aldı. Buraya gidelim. Bana tercümanlık yap. Olur şeklinde yaparlar arkadaşlar. Yani direkt tapunun işaretini bu olarak bilirler. Memur dediğimiz zaman klavye kullanma hareketi veya farklı kaynaklarda yazı yazma hareketini belki görme durumunuz olabilir. Ama bunu devlet memuru dersek ben devlet memuruyum. İşte devlet ve memur işareti. Ama ben işte devlet memuru değil, özel bir yerde buyum. Sekreter anlamında da kullanırlar bunu. Memur anlamında da kullanırlar arkadaşlar. Bu özel demek yani. Özel yer. Hatta bunun başına ben çocuğumu özel okula gönderdim. Yine bu hep özel anlamda bu. Veya ben seninle özel konuşmak istiyorum veya bunu yapar. Yine konuşmak anlamında istemek. Yani özelin işareti bu. Hoca imam dediğimiz zaman arkadaşlar başındaki sarıktan dolayı hoca, imam anlamına geliyor. Hizmetli hademe ne yapıyorduk? Parmaklar yine bitişikti. Şu şekilde böyle yapmayalım. Böyle yaparsak neydi bu?
Komik.
Komik. Şu şekilde yaparsak hizmetli hademe anlamına gelir. Yine şöyle dokundurdukları zaman bazı kaynaklı mesela hizmet alımı anlamında. İşte devlet hizmet alımı yapacak. Hizmet anlamında da kullanılır. Eğer kişi anlamında da arkadaşlar ve kişi anlamında da iş anlamında da bu işaret hizmetli anlamına geliyor.
Doktor dediğimiz zaman şu şekilde yapıp bileği arkadaşlar. Doktor anlamına geliyor. Hasta olarak da kullanırlar bunu. Ama doktorun şöyle de yaptıkları olur. Şu şekilde stetoskopu ucuna dokundurma hareketi var ya arkadaşlar. Bu da yine doktor anlamında kullanılıyor. Ama daha çok kullanılan bu. Veya bunu da görürseniz yine dokundurma hareketleri doktor olarak bilelim. Yine bu işaretin hasta anlamına geldiğini de bilelim. Bilgimiz olsun. Marangoz dediğimiz zaman şu şekilde odun kesme hareketi. Bu. Direkt işaretin kendisi bu. Ama sizler işte işitme engelli kişiye yaptınız, benim dediniz, meslek dediniz, bu şekilde yaptınız. Anlamadı mı? Başka şekilde anlatabilirsiniz. Ben dersiniz, şu işaret neydi? Kapı ustasıyım. Veya ben dedi, şunu yaptı. Direkt bunu çevirirse pencere mesela ustasıyım anlamında. Veya direkt açtı, ustayım dedi, ne oldu? Dolap yapan usta, yani yine marangoz. Mobilyacı anlamına gelir arkadaşlar. Ama direkt bunu kesme hareketi marangozun direkt kendisi arkadaşlar. Şoför dediğimiz zaman direksiyon. Şoför. Araba anlamına da geliyor ama senin mesleğin ne dedim? Bunu yaptı şoför. Ama şunu yaparsa ben bunu aldım. Şoförü alır mısın? Hayır, ne alırsın? Araba aldım. Dersin. Ehliyet şu. Araba ve bu. Bazı şunu da yaparlar ehliyet için. Araba ve belgesi de. Ama genel anlamda daha çok şu işaret ehliyet. Benim, ama başına şunu koyarsınlar ki anlayasınız diye. Ehliyetim yok, almam lazım. Yoksa beni polis görürse veya kontrol ederse bana ne yapar? Ceza yazar. Cezalar şimdi çok pahalı veya çok para. Dikkat etmek lazım dersek de bu daha da güzel olur. Hemşire dediğimiz zaman arkadaşlar şu şekilde yaptığımız zaman hemşire anlamına geliyor. Veya alnımıza şu şekilde yaptığımız zaman farklı bir işaret hemşire anlamına geliyor. Eski kaynaklarda yine başa kep takma hareketi arkadaşlar. Bunlar yine hemşire anlamına geliyor. Bilgimiz olsun. Hemşire dedik. Mesela maske dersek de bak şu şekilde ağza takıyorsunuz. Bu da yine maske anlamına geliyor. Ama hemşire bazen bunu da ama genelde şunu daha çok yapıyorlar. Bu arkadaşlar hemşire anlamına geliyor. Terzi dediğimiz zaman kumaşı şu şekilde arkadaşlar makineye verme hareketi. Veya şu şekilde dikiş dikme hareketi yine terzi anlamına geliyor.
Bunları yaptınız. Anlamadım. Anlarlar ama şu pozisyona da geçin. Elbise yapan usta veya elbise yapan kişi. Kadın yapar, kadınla ilgili olduğunu, erkek yapar, erkekle ilgili. Mesela bunu yaptı. Erkek elbisesi yapan bir usta bana lazım dediniz. Bunun başına kadın işaretini koyarsınız. Bana bayan mesela elbise ustası lazım dediniz. O da olabilir arkadaşlar. Hakim dediğimiz zaman direkt arkadaşlar yaka. Hakim. Hatta şunu da belki görürsünüz. İşte elbise gibi yapar. Dedi arkasını daha sonra bu şekilde yapar. Hatta ipucu anlamında şunu yaparsa bu adliye demek. Adliye. Şu şekilde terazi yaparsa da adalet demek.
Adalet
Herkesin adaletli olması lazım. Kimsenin hakkını almaya hakkı yine dedik. Mesela şu şekilde yaptınız yok. Savcı da arkadaşlar baş parmak açık. Şu hareket savcı. Savcının işaretini bu şekilde yapıyor. Avukat koltuğunun altına dosya alma hareketi. Avukat. Benim babam avukat. Dediğimiz zaman dosya. Koltuğunun altına avukat anlamına gelir. Noter dediğimiz zaman işaret parmağı önce boyna, daha sonra avuç içeri dokundurma noter. Benim diyelim mesela bugün notere gitmem lazım dedik. Bu şekilde yaparız. Mimar mühendis arkadaşlar şu çizim hareketi. Mimar. Ben mimar oldum. Yine arkadaşlar bunu mühendis anlamında da kullanırlar. Yine şunu yeri gelmişken de bilin, incelemek anlamına da geliyor. İncelemek. Eğer bu hastane konusunda bunu değinirsek bu işareti tahlil anlamına geliyor. Ama meslek anlamında bunu yaptık arkadaşlar. Mühendis anlamında bunu kullanıyoruz. Yine mimar da aynı. Hakem dediğimiz zaman düdük çalma hareketi. Veya bunun başına spor yaparsınız. Bu spor demek arkadaşlar. Spor ve düdük çalma hareketi hakem. Bazı zaman şunu da yapıyor mesela. Kart gösterme hareketi. Bizler anlayalım diye. Veya bir futbolla ilgili anlatıyorsa offside anlamında bayrağı kaldırıyor yine. Bu da arkadaşlar ne oluyor? Hakemin işaretini yapmış oluyor. Kasap direkt şu kesme hareketi arkadaşlar.
Benim
Dayım.
dayım kasap.
Kasap.
Bak direkt bu meslekten bahsettiğimiz için kasap. Eğer farklı bir direkt olur olmaz yerde ben sana direkt bunu yaparsam seni keserim derim. Bir de bakışlar sertse o anlama gelir arkadaşlar. Eğer sen benden işte bir şey istedin, bunu tek parmak bunu yaptım, asla dedim. Asla ben sana borç vermem. Çünkü ben sana ne yapmıyorum? Güvenmiyorum oğlum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ama meslek anlamında bu kesme hareketini yaptığım zaman kasap anlamına geldiğini bilelim. Aşçı arkadaşlar direkt şunu yaparlar. Başındaki şapkanın, yani o ne dersiniz ona? Bunu uzatıp hatta yemek yapıp karıştırma hareketi veya karıştırma hareketini yapıp şu hareket arkadaşlar ne oldu? Aşçı anlamına geliyor. Bu işaretin direkt kendisi ama yaptınız anlamadı mı? Yemek yapan usta değil. Bak basitleştirin arkadaşlar. Ama sizler işaretin doğrusunu yapın ha. İşitme engelli sizlere, sizlerin anlaması için bunu yaparsa yemek yapan, yani yemek yaptı, yapan kişi derse o usta olarak aşçıdan bahsettiğini bilin arkadaşlar. Dedik ya bizlerin anlayacağı pozisyonlara sürekli geçerler ama sizler işaretlerin doğrusunu da bilmenizde fayda var arkadaşlar. Berber dediğimiz zaman yine kuaför anlamında saç kesme hareketi arkadaşlar. Kuaför. Bunun başına bayan koyarsınız, bunu yaparsınız, bayan kuaför olur, erkek koyarsınız, erkek işareti. Erkek berberinden bahsetmiş olur. Tercüman. Şu işaretimiz tercüman. Veya şu şekilde yaptık yine tercüman anlamına geliyor. Şunu da yaparlarsa iletişim anlamına da geliyor. Bunu yine tercüman olarak da kullanırlar. Ama genel anlamda bu. Hatta bu işaret ne dedik? İşitme engelli konuşmak, yani işaret anlamına geldiğinde bilelim arkadaşlar. Manken avuç içerisinde şu şekilde arkadaşlar çapraz yürüme hareketleri manken anlamına gelmiş oluyor. Palyaço işte eğlence yapan kişi, yani kırmızı yapar burnuna topu. Veya şu şekilde yaptı top. Ne oldu? Palyaço. İşte bugün okula palyaço geldi. Bizler çok ne yaptık arkadaşlar? Mutlu veya memnun olduk veya çok sevindik dersek de bu şekilde yaparız.
İşçi arkadaşlar farklı şekillerde yine görme durumunuz olabilir. Birincisi şu. Direkt işaretin aslında kendisi. C ilaç şeklinde yapıp burundan aşağı doğru indirdiğiniz zaman şu işaret işçi anlamına geliyor. Bir diğeri de şu çalışma hareketi ve iş hareketi yapıyoruz arkadaşlar. G yapıyoruz işçi. Bunu da kullanırlar ama direkt bu da işçi anlamına geliyor arkadaşlar. Çiftçi dediğimiz zaman şu işaret çiftçi. Ve bazı zaman şunu da yaptıkları olur. Çiftçi. Bunu köy olarak da kullanırlar. Çiftçi olarak da şu işaret çiftçi anlamına geliyor. Bakkal dediğimiz zaman parmaklarımız yine baş parmak açık, diğerler kapalı. Yanlara şu şekilde dokundurduğumuz zaman bakkal. Şunu yaptığımız zaman bakkal. Şunu yaparsak da neydi arkadaşlar bu? Dün anlattık. Bunu yaptım ne oldu? Sattım. Bunu yaptım, aldım. Alıp satıp. Şunu yaparsak ne dedik? Alışveriş. Aldım verdim, aldım verdim, alışveriş. Bakkal dersek bu. Eğer süpermarket, büyük, büyük marketten bahsetmek istedikleri zaman da şunu yaparlar. Market arabasını sürer gibi yapıp reyondan bir şeyler sepete veya arabaya koyma hareketi arkadaşlar. Bu da ne oldu? Büyük marketten, süpermarketten bahsetmiş oluyorlar. Devam varsa.